Selamlar. Bu girişi yapmayı gerçekten çok özlemişim. Tam 360 gün 19 saattir aranızda yoktum. Peki niye yoktum? Siz de biliyorsunuz ki yaklaşık 100 gün gecikmeli bir şekilde video yüklemiştim. Ben üniversite sınavına hazırlanıyordum ve sonunda üniversite sınavı bitmiş bulundu. Hem de üzerinden bir hafta geçti, bir haftalık bir kafa tatili yaptım. Ben normalde böyle artist artist takılıyordum üniversite sınavının çıkışında ben YouTube'a geri dönüyorum diye. O iş tam öyle olmuyormuş. Sınavdan çıktıktan sonra sınavın nasıl geçtiğini kestiremediğinizden dolayı acaba bok gibi geçmiş olabilir mi diye düşünüyorsunuz. Bir işte moral motivasyon düşüyor, bir garip oluyorsunuz. O yüzden bir kafa tatili yaptım, gittim Death Stranding'i bitirdim, birkaç tane dizi izledim, film izledim falan filan. Enerjimi topladım ve tekrardan aranızdayım. Sizi asla bırakmayı düşünmüyordum. Araya bir yıl sokmuş olsam bile aynı şekilde devam edeceğiz. Siz de merak ediyorsunuzdur. Sonuçta araya 360 gün girdi. Benim bu sınav sürecim nasıldı? Biraz bundan bahsedeceğim. İlerleyen dönemlerde ne gibi videolar çekeceğiz? Bunları konuşacağım sizlerle beraber. Şimdi ben sınava çalışmaya bir önceki yıl üniversite sınavına yaklaşık 2 hafta kala falan başlamıştım. Yine arada video çekiyordum, hafiften çalışmaya başlamıştım. TYT matematik falan çalışıyordum o sıralarda. Bir hani onu bir halletmiş olayım en azından diye. İşte sonra dershane açıldı Ağustos ayı gibi. Zaten dershane açılınca sabah gidiyordum, akşam eve geliyordum, akşam ders çalışıyordum. Sonra hani artık gün bitiyordu, 12 falan oluyordu. Yani bir yerden sonra da uyumak gerekiyordu. Sınava ben bir yıl kala çalışmaya başladım ki normalde aslında bunu tam yapmamak gerekiyormuş sınavda gerçekten iyi bir skor elde edebilmek için. En azından 2 yıl sınava çalışmak lazımmış. Bunu çalışmaya başlayınca gördüm. En başta böyle her şey güzel gidiyor falan filan. Öf, çok güzel puan alacağım diye düşünüyorsunuz. Ama o iş tam öyle olmuyor. Niye öyle olmuyor? Çünkü zaman gerçekten bütün 4 yıllık müfredatı bir yıla sıkıştırmak için çok fazla değil. Sıkıştırabiliyorsunuz ama göreceğiniz örnek miktarı az olduğundan dolayı yani biraz daha az soru tipi görüyorsunuz. Daha az soru tipi görünce de o soruları çözebilirseniz daha az olmuş oluyor. Yani sadece bilgi yetmiyor. Bilgin üzerine zibilyon tane soru tipi görmeniz gerekiyor ki güzel bir skor alın falan filan. Ben bu arada bilgisayar mühendisliği istiyorum veya yazılıma kayabilirim ama donanıma karşı da bir ilgim olduğundan dolayı hani ilk başta bilgisayar mühendisliğini tercih edeceğim. Bir üniversite hedefi yani tam olarak bilmiyorum şu an, gelecek puana göre davranacağım. O şekilde artık üniversiteye yerleştirme sonuçları, puanlar falan filan açıklanınca Instagram'dan sizi bilgilendiririm. Ben Instagram'a da ara vermiştim. Çünkü hani günde 2 saat falan bakıyordum ve demiştim hani o sınav sürecinde buna 2 saat bakacağıma gider ders çalışırım. Ki öyle de yaptım. Sonra Instagram'ı yükledikten sonra şunu fark ettim. Gerçekten hani şey olur ya, böyle dandik bir yemek yersiniz. Böyle dandik bir hamburger yersiniz. Onu yedikten sonra midenizde böyle bir iğrenç yanma hissiyatı oluşur. Kalitesiz bir şey yediğinizi bilirsiniz çünkü. Hani onun gibi. Kullanırken keyif veriyor ama ondan sonra hani diyorsunuz ki ne kadar aptal vakit geçirmişim falan diye. Hani 2 haftadır falan kullanıyorum ve bayağı kullanıyorum. Hani günde 2 saat falan geçtim ben Instagram'da.
Neyse, konuyu çok dağıtmayayım. Günde yaklaşık 10 saat civarı falan çalışıyordum ben. Çalışmaya karşı çok hani ders konusunda bir geçmişim yoktu ama hani YouTube'a da yaklaşık bazen günde 10 saat falan filan ayırdığım oluyordu. Bundan dolayı aslında biraz çalışma disiplini vardı ama bu biraz daha akademiden uzak olan bir şeydi. O yüzden biraz daha farklı bir alan olsa bile bu programa girmekte aşırı da zorlanmadım. Sonuçta hani ben bu uğruna YouTube'u bırakmışım. En azından hani o vakti anlamlı bir şekilde kullanayım ki bırakmış olmamın mantıklı bir açıklaması olsun diye düşündüm. İşte ders çalıştım, dershaneye gittim, o oldu, bu oldu, bunları geçelim. Bunlar gayet sıkıcı işte konuları falan geçtik o şekilde. Ondan sonra sınava kaldığı bir gün. Sınavdan bir önceki gün gerçekten iğrenç bir gün. Ben böyle en başta rahatım, böyle çok sakinim. Diyorum yarın sınava gireceğim, TYT var bir gün sonra. Güzel güzel yapacağım. Akşam temiz bir şekilde uyuyacağım. Güzel, heyecansız bir şekilde geçirmeyi planlıyorum bu iki günü diye düşünüyordum. Sonra saat yaklaşık 6 civarı olduğunda, 7 civarı olduğunda bana bir stres geldi. Dedim acaba yapabilecek miyim? Şimdi hani buna bir yıl verdim. O anın iyi geçmesi gerekiyor. Sabah çok sakin olan ben bir anda heyecan yapmaya başladım. O gün erken uyumaya çalıştım ki erken uyumak verdiğim en aptal karardı. Çünkü bende şöyle bir şey oluyor. Ben kendimi zorla erken uyuttuğumda bir saat sonra uyanıyorum. Ondan sonra uyuyabiliyorsam. Ki öyle de oldu. Ben uyudum hani saat 11 gibi. Sonra bir uyandım saat 1. Sonra birden 3'e 4'e kadar falan filan ben uyanığım. Ama hani telefonuna bakmıyorum. Salmışım her şeyi. Duvara bakıyorum, sağa bakıyorum, sola bakıyorum, saate bakıyorum. Hani uyumam da gerekiyor çünkü TYT var ve TYT'nin hani o metinlerini, paragraflarını iyi anlamanız gerekiyor. Full konsantrasyon gerekiyor. Ve bayağı hani hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü hani süre kısıtlamanız var ve 120 soru çözmeniz gerekiyor 2 saat 45 dakikada. Neyse işte çok uyumayı başaramadım. 4'te falan uyudum. Ondan sonra hani pazarlık da yapmışım. Sabahki alarmımı 7.47'ye erteledim. Hani 45 değil, o 2 dakikanın pazarlığını yapmışım kendimle. Neyse uyandım ama uyanınca şöyle bir şey oluyor. O adrenalinle beraber sizin uykunuz olmuyor genelde. Yani ama belki biraz daha uyusaydım daha iyi geçebilirdi o an. Bazen hani böyle bir şey oldu. Sanki tam performans modumda değilmişim gibi geldi. Benim için TYT sınavı matematiği kolay, feni kolay, Türkçesi ve sosyali boru gibi <laughs> olan bir sınavdı. Çünkü Türkçe ve sosyalim kötü ve normalde çıkan Türkçe ve sosyalden daha zor sormuşlar bana kalırsa. Ve matematik ve fen de normalden daha kolay. Ben bir FMC olarak biraz zorlandım Türkçe ve sosyalde. Bakalım neler gelecek göreceğiz. Bilmediğim kelimeler falan vardı sosyalde, coğrafyada ki coğrafyada çalışmıştım. Hani ben bakmıştım coğrafyaya falan. Neyse göreceğiz. Bir sonraki gün AYT vardı. AYT'de de şöyle saçma bir şey yaptım. Şimdi AYT'de vakit biliyorsunuz ki bol. Genelde AYT'ye vakit yetiyor. Ben ne yaptım? Feni çözüyorum. Böyle ama şey hani bir soruyu çözdüm. Bir kere daha bakıyorum soruya. Acaba kaçırdığım bir püf noktası falan filan var mı diye. Soruları 2-3 defa baka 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 gittim. Sonra matematiğe geldim. İlk 20 soruyu çözdüm. Kaldı yaklaşık yarım saat civarı bir süre falan ve benim çözmem gereken 15-20 tane soru falan daha var önümde. Dedim İyi bok yedim. <laughs> Hayır, soruyu çözüyorsun. AYT'de de olsa niye hani 3 defa 2 defa kontrol ediyorsun? Geç vakit kalırsa bakarsın. O an garip bir şey denedim ve biraz patladı. Bakamadığım soru yoktu ama hani uzun sürer diye geçtiğim birkaç soru vardı. Onlara çok geri dönemedim. Bir tanesine falan geri dönebildim ve o sırada vakit bitmiş oldu. Yani benim sınavım bu şekilde geçti, sınav sürecim bu şekilde geçti. Bakacağız işte Temmuz'un sonu Ağustos'un başı gibi açıklanıyormuş galiba puanlar falan filan. Ona göre bir bilgisayar mühendisliği yazacağım umarım. Öyle olacak. Aranızda LGS'ye veya YKS'ye giren kişiler varsa da siz de sınavınızın nasıl geçmiş olduğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Merak ediyorum, sizinkini de okuyacağım. İlerleyen biraz daha konuyu YouTube'a çevirecek olursak ilerleyen vakitlerde ne yapacağız? Aynı şekilde ben devam etmeyi planlıyorum. Bilgisayar içerikleri, bilgisayar toplama, konsol içerikleri, teknolojiyle alakalı içerikler. Bir tek belki şeyi biraz daha kayabilirim. Yeni çıkmış olan teknolojiler üzerinde konuşma konseptine, size onları anlatma üzerinden gidebiliriz. Geleceğin Teknolojileri diye bir serim vardı. Hani orada birkaç tane cihazı anlatıyordum. Ama hani bu birkaç tane cihazı anlatınca da videonun konsepti çok karmaşık bir şey oluyordu. Ondansa işte yeni çıkmış olan tek bir teknolojik ürün üzerine konuştum, belki videolarda çekmeyi planlıyorum. Bu şekilde. Şu an aklımda olan çekmeyi planladığım bir video var. Şu bilgisayarı ben bir yıldır kullanmıyordum. Bir yıldır hani klavye mouse'u çıkardım. Şu arkamda gördüğünüz masaya kitapları yığdım. Hatta size durun kitapları göstereyim. Bayağı birikti. Ben bir de çözebileceğimden fazla aldım. Hani bitirdiğim bir sürü kitap var. Deneme falan da var. Bayağı bir yığın oluştu. Birkaç tane de şey var böyle. Birkaç tane soru çözüp bıraktığım kitap var. Yıkıyordum ortalığı. Kitaplarım. Ben normalde bunları alıp kendi boyuma kadar bir kule yapmaya çalışmıştım. Sonra mimarim yıkıldı dedim, çok zorlamayayım. İşte bunların bir kısmını bitirdim. Bir kısmı kitap. Şuradakilerin tamamı deneme falan filan. İşte bunları çözdüm. Bir kısmını bunları da çözdüm. Bir kısmına hiç dokunulmadı. Bir kısmından da 2-3 test falan çözüldü. Belki aranızda ihtiyacı olan biri varsa veya işte çevremden ihtiyacı olan biri varsa, biliyorsunuz kitap fiyatları aşırı saçma derecede arttı. Hani sen hani içinde 200-300 sayfa olan bir kitapsa 200 lira olmak senin neyine, hani gerçekten inanılmaz arttı kitap fiyatları. O yüzden bunların boşa gitmesini istemiyorum. Temiz durumda ve çözülebilecek sıfır olanlar falan da var demiştim. Bunları sizlerden birine veya işte çevremden birine vermeyi planlıyorum. Tabii ki önce bir sınav sonuçları, puanlar, yerleştirme sonuçları bir açıklansın. Kendimi bir güvene alayım. Ondan sonra vereceğim bunları. Çok dolandırdım ya. Ben en son bilgisayarı gösteriyordum. Masada bir şeyler falan diyordum. Ondan sonra kitaplara sardım. Neyse, şu bilgisayar bir yıldır dokunulmadığından dolayı bir yıldır temizlenmiyor. Aynı şekilde şurada bir PlayStation 5'im de var. Ona da bir yıldır dokunmuyordum ve hani bilgisayarın durumu bir tık daha iyi, onun içini görebiliyorum ama o PlayStation olduğu rafta örümcekler falan geziyordu hani. İnanılmaz bir toz var. Dedim hani bunu bir Temizleyebilirim diye düşünmüştüm o işte 2-3 ay önce falan filan. Ama dedim ben bundan video konsepti çıkarırım. Kaçırır mıyım bunu dedim. Onları bir temizlediğim, bir yıldır temizlemediğim bilgisayarımı temizledim falan filan diye bir video çekmeyi planlıyorum. İşte hem sohbet ederiz, hem işte bilgisayarı nasıl temizlediğimi gösteririm. Parçaları falan söküp temizlemeyi düşünüyorum. Sohbet tadında biraz da işte teknoloji içerikli bir video olur. Tamam, benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. İlerleyen zamanlarda böyle devam edeceğiz. Sınav sürecim bu şekildeydi. O zaman beni dinlediğiniz için teşekkürler. Aranıza döndüğümden dolayı gerçekten çok mutluyum. Evde pijamayla dolaşıyordum. Sırf bu videoyu çekeceğim diye üstümü güzel bir şekilde giyindim. Değerinizi bilin yani. Hadi sizi öptüm. Görüşürüz. Yorum yazın da onları okuyacağım. Biraz sohbet edelim. Özledim sizi.